Bir rol daha vardı galiba haberciyi oynadığınız.
Haber tabii şeyde Coriolanus'ta haberciyi oynuyoruz. Ondan sonra onu da Tunç Yalman koymuştu sahneye. <clears throat> Habercide işte babam Menenius'u oynuyor. Yaşlı şey böyle bir adam. Ondan sonra işte ben haberci olarak koşarak geliyorum falan. Yeni Komedi Tiyatrosu. Onda şimdi yok artık. Ondan sonra anlatıyorum işte bir şeyler söylüyorum falan filan. Ondan sonra <sighs> yapıyorum, duruyorum böyle. Babam şöyle bir bakıyor bana. <laughs> O böyle bakınca ne oluyor ya diye şey ettim falan. Ondan sonra ben de döndüm oraya bir baktım. O da gülmeye başladı. Biz ikimiz diye sığındık. <laughs> Ya, orada Titus Ovidius'u oynayan <laughs> arkadaşın arkasına sığındık. Böyle kocaman bir adamdı. Ondan sonra babam böyle <laughs> falan yapıyor. Nereden çıktı bunlar der gibi. Gül gül canımız çıktı bizim.
Eğlenceli bir insandı demek ki <laughs> babanız.
Tabii çok eğlenceliydi. Çok güldürürdü. Ondan sonra yalvarırlardı hatta ona. Aman ne olur yapma, etme falan filan diye. Öyle bir anım daha var aramızda. Daha küçüğüm o zaman. Kaç yıl olabilir? 56 olabilir. 9-10 yaşlarındayım ben. Reşat Nuri Güntekin'le beraber onlar yürüyorlar. Ben de babamla yanında yürüyorum işte. İtalyan Kültür Merkezi var Tepebaşı'nda biliyorsun.
Hı hı,
Oradan şeye kadar yürüyoruz. Büyük Londra Oteli var.
hı hı.
Oraya kadar yürüyoruz. Sonra dönüyoruz tekrar İtalyan Kültür Merkezi'ne. Tepebaşı Dram Tiyatrosu da yanı başımızda. Ondan sonra ben tabii ne konuştuklarını küçüğüm yani bilemiyorum o kadar.
Tabii.
O oyunu sonra seyrettim ama işte Reşat Nuri Güntekin'in yazdığı bir oyun. Ondan sonra bir şeyler anlatıyor, bir şeyler anlatıyor. Babam işte o bilmem ne diyor, peki yaparız dedi. Şöyle olmalı, böyle olmamalı, şudur budur. Benim için tiyatro oydu. <laughs> Reşat Nuri'nin şeyi. Sonra işte o oyun oynadı ama oynadığı zaman maalesef Reşat Nuri yurt dışında ölmüştü.
Evet. Babanızdan neler öğrendiniz? Bu maket yapımı falan, hepsini babanız ışıkları yerleştirmesi.
Tabii tabii. Babam çok ustaydı bu konularda. Ben o kadar usta değilim. Ondan sonra işte bir oyun koyacağı zaman evvela maketleri yapardı. Ondan sonra işte ben de ona yardım ederdim. Mazlum şurasından şey kes, birazcık ver, kartonu yapıştır, şunu yap, bunu yap falan. Ben de bunları yapardım ona. Ondan sonra ve hayretle bakardım yani. Şimdi ne yapacak bu acaba diye. Bu dediğim benim 10-11 yaşlarım.
Evet.
Ondan sonra işte babam böyle koyar, oraya bakar, ondan sonra oradan bir ışık tutar falan filan. Böyle bir şey hazırlardı. Ben hayatta çok reji yaptım ama hiç hayatta <laughs> böyle bir şeye girişmedim.
Hazırlamadınız.
Hayır yok çünkü yani. O beceri yok. O onda var.
Hmm.
Onda o tür şeyler çok vardı. Öyle sahneye koyardı oyunları.
Oldukça yönlü. Siz de zaten aileden geldiği için oldukça yönlüsünüz. İsveç'te düzeltiyorum.
İsveç'te.
İsveç'te hem tiyatro hem reji eğitimi alıyorsunuz. Aynı zamanda Kraliyet Drama Enstitüsü reji bölümünü bitiriyorsunuz.
Evet. Evet.
24 yıl dile kolay.
Tabii.
Çok uzun bir süre.
Tabii.
Neler yaptınız orada? Gerçi o kadar çok ki hangi birini sayayım ben.
<laughs>
Şehir tiyatrolarından izin aldınız değil mi giderken?
Tabii. Şehir tiyatrolarından izin aldım. O öyleydi. İşte görgü ve bilgisini arttırmak üzere hala var o izin kağıdı bende. <laughs> Ondan sonra ücretsiz olarak kendisine izin verilmesine diye izin kağıdı yazıldı ve ben öyle gittim İsveç'e. Ondan sonra işte evvela İsveççe öğrendim tabii birinci sene. Çok şanslıyım ki orada Doris diye bir öğretmenim vardı, bayan. O da Amerikalarda falan tahsil görmüş. Ondan sonra işte benim tiyatrocu olduğumu biliyor. Mazlum, çok iyi konuşacaksın İsveççeyi diye. Başka türlü olmaz. Nasıl uğraşıyor, nasıl uğraşıyor? Ben hiç boş kalmıyorum. Devamlı bana görev veriyor, işte çalıştırıyor, ediyor falan. Öyle öğrendim. Bir senede bayağı bir İsveççe öğrendim.
Aa, çok hızlı.
Ondan sonra ikinci sene zaten tiyatro bölümüne geçtim. Orada işte oyunculuk üzerine şeyler ve asıl enteresan olan tarafı Türkiye'deyken seyrettiğim bazı filmlerde gördüğüm oyuncular benim hocam oldular orada.
Ay orada yan yana geldiniz onlarla.
Ya yan yana gel. Bunu anlattım ben.
Ne güzel.
Çok duygulandılar. Ondan sonra tabii çok iyi hocalar. Onlar sayesinde işte oyunculuk dersleri aldık ekstradan. Ve sonra oradaki birkaç arkadaşımla bir grup kurduk.
Hı hı.
İsveç tiyatro grubu. Ondan sonra onlarla işte dolaştık, seyahatler yaptık, oyunlar oynadık.
Çok film yaptınız.
Film yaptım, evet.
Hatta bunlardan bir tanesi de bir Türk ailesini canlandırıyor. Mahkeme dizisi.
Evet, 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 evet.
1988. Bahseder misiniz biraz? Neler yaptınız?
Şimdi yani filmler çok da şeyleri ben böyle tam hatırlamıyorum.
Hı hı. Ben hatırlatırım size.
<laughs> Olur. Hepsini şuydu buydu falan diye. Ondan sonra çok filmde oynadım. Ama asıl tabii beni şöhret yapan Makedonya filmiydi. Orada Milan rolünü verdiler bana.
Hı hı.
Ondan sonra işte orada hem İsveççe hem Makedonca, ondan sonra konuşuyorum Makedonca bilmem ama işte orada şey vardı, İlya Cugolakovski, o zaman Allah rahmet eylesin.
Hı hı.
Makedonya'nın çok ünlü bir yaşlı aktörü. Benim kayınpederimi oynuyordu. O Makedonca söylüyor tabii. Ben sana öğretirim, biraz da İngilizce söylüyor ki anlayalım diye. Ondan sonra işte onunla karşılıklı bir sahnemiz vardı. Makedonca konuştuk orada. Benim için çok önemli. Neden dersen, dünyada 6 dilde dizi, tiyatro ve film çekmiş tek oyuncuyum ben.
Hı hı. Evet.
6 dilde. Ondan sonra bu tabii çok enteresan bir şey. Hoşuma da gitti. Biliyorsun işte Yabancı Damat'ta hem Türkçe hem Yunanca hem de İngilizce konuştum.
Hı hı, biliyorum. Geleceğim oralara. Evet.
Bir filmde 3 dil.
Üç dil doğru.
<laughs>
Rejisör olarak da bize ait bir şeyler var orada. Keloğlan, Karagöz Hacivat var.
Tabii. Şimdi onları ben tabii ki yerine getirdim ve artık onlar orada sağlam bir şekilde İsveç televizyonda duruyor benim şeyim olarak. Keloğlan'ı yaptım. Ondan sonra orada benim çocuklarım da oynadı. Ondan sonra Karagöz Hacivat'ı yaptım. Çünkü o çok tartışılıyordu işte Karagöz Hacivat Yunanlı'nın şeyi mi bilmem kimin bilmem nesi mi.
Hı hı. Evet.
Ben dedim ben yapayım da görün bakalım kiminmiş.
Ya bu da bizden.
Bir de bizden getirttim Türkiye'den. Ondan sonra Karagöz Hacivat'lar, onun da çok enteresan bir anısı var. Etnografya Müzesi'nin müdüresi benim ahbabımdı. Endonezya'ya gidip geliyordu çok sık. Ondan sonra işte ondan konuşuyorduk. Bunu yapacağım ben, getirteyim şeyleri. Tamam dedi, getirt Mazlum dedi. Biz her türlü masrafını karşılarız. Ondan sonra getirttim işte Karagöz Hacivat figürlerini. Ondan sonra kadın onları işte oradaki şeye teslim etti falan. İyi dedim, ben işte bunları alacağım, çekim yapacağım. Olmaz dedi adam. Nasıl olmaz ya dedim ben. Bunları onun için getirttik biz. O zaman alın sizde kalsın dedi. Ben karışmıyorum falan. İşte müdür hanımla konuştuk. Ondan sonra dedim bunlar bari kalsın onda da ben bir daha getirteyim <laughs> dedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.